Hanımefendi anlatamadım galiba. Düğün marşı Mendelssohn'a ait bir eser. Her düğünde de çalınır.
Ben onu istemiyorum. Ayrıca benimki herkesinki gibi bir düğün değil, tamam mı? Mozart'ınkini istiyorum, o çalacak.
Deniz Bey lütfen hanımefendi izah edebilir misiniz? Mozart'ın düğün marşı diye bir eseri yok.
Hayır efendim var, siz bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar lütfen. Tuğba Hanım ne istiyorsa o çalacak.
Ya ama...
Aması maması yok. Tuğba'cığım kusura bakma. Siz takılmayın Tuğba'ya. Çalın.
Nasıl yani?
Ya Mendelssohn'unkini çal, Mozart'ınki de. Düğün telaşı malum, yormayalım birbirimizi. Halledeceğim çalıyor, merak etme. Konuştuğumuz gibi tamam mı? Yarın akşam görüşürüz.
Tamam merak etmeyin.
Tamam Tuğba'cığım hiç merak etme. Ne istersen aynen yapacaklar.
Ay sağ ol ya. Yemin ediyorum deli ettiler beni. Deniz, kusura bakma ama bu renk olmamış.
Ha. Anlamadım.
Yani bu süslemeleri değiştirmemiz lazım.
<laughs> İyi ama...
Deniz bana söylediklerini hatırlatırım. Olmamış dersen bir daha yapacaktık hani. Hani ben beğenene kadar, en güzelini bulana kadar uğraşacaktık.
Tamam, haklısın.
Sağ ol. Ya Arda'ya canım sıkıldı da demin ondan bağırdım müzisyenlere. Çok bozulmamışlardır değil mi?
Yok canım, konuştum ben zaten. Anlayışlı çocuklar sağ olsunlar.
İyi. Deniz, Arda bekarlığa veda partisi mi yapıyor?
Yo, nereden çıktı?
Bir arkadaşla telefonda konuşuyordu da gelin melin dedi, işkillendim ben de. Senin haberin var mı?
Hayır, bana bir şey söylemedi. Tamam. Bağlama işi bitsin, şamdanları sonra yerleştirirsiniz.
Deniz, ne oldu?
Müstakbel eşim beğenmedi abicim.
Yapma, yani beğendim demişti.
Önce öyle dedi ama sonra vazgeçti.
Yuh ama ya. Vallahi iyi dayanıyorsun kardeşim. Ben olsam çoktan kaçmıştım.
Kaçacağım zaten. 2 gün sonra bitiyor benim işim. Asıl sen ne yapacaksın onu düşün, atıyorsun imzayı.
<laughs> Ben de onu bekliyorum zaten. İmzayı atalım, değişecek her şey. Tuğba yine eskisi gibi olacak.
Emin misin?
Hı hı. Ya aslında çok tatlı kızdır. Gerçekten. Her şeyi alttan alır, hiç sinirlenmez. Ama bu düğün olayı yüzünden kaçırdı keçileri. Yoksa evlenir miyim oğlum, manyak mıyım ben?
Nasıl oldu peki? Yani nasıl karar verdiniz evlenmeye?
Ne karar ya? Ben teklif ettim, oldu bitti işte.
Hadi canım.
<laughs> Vallahi başkasını bilmem ama ben de öyle oldu. Bir gün oturuyorduk. Tuğba dedim, evlenelim mi? İnanmadı tabii. Vallahi mallah öyle işte. Ya zaten bu işleri aceleye getireceksin. Gerçekten. Bak bizim bir arkadaş var. Kız bir yıldır evlenme teklifi bekliyor. O da hala öyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Düşünmeyeceksin. Kapatacaksın gözünü, atacaksın imzayı. Tamam, bitti gitti bu kadar. Bizim parti işi ne oldu?
Ha, hallettim ben onu, merak etme. Yalnız Tuğba'nın kulağına kar suyu kaçmış, bana sordu, haberin olsun.
Sen ne dedin?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ne diyeceğim?
Süper.
Bana bak, duyarsa ikimiz de asar ona göre.
Tamam kardeşim. Merak etme. Bundan sonra iyice yerin altına çekiliyoruz.
Tamam.
Takma kafana.